Kamera kaydı olmasa inanamayacağınız görüntülerden oluşan video serimize devam ediyoruz. Yine merak uyandıran gizemli bir video hazırladık. Gelin vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Yurt dışında ormanda yürüyüşe çıkan biri bu ürkütücü şeyle karşılaşmış. Uzun kollu insan tipinde olan yaratığın kesinlikle insan olmadığı çok belli. Ağır ve garip hareket ediyor. Peki sizce bu gizemli ve ürkütücü yaratık ne olabilir? Cevaplarınızı yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Bu video Amerika'da çekilmiş. Issız bir yolda sürücünün karşısına bir anda takım elbise giymiş uzun ve zayıf bir adam çıkmış. Arabayı görmesine rağmen yoldan çekilmiyor. Sürücü ise adama çarpmamak için yoldan çıkmış. Aracın dikiz aynasından baktığındaysa garip yaratığın ona doğru ilerlediği görülüyor. Asya mutfağı herkese hitap etmiyor. Mesela bu ağacın içinden çıkan solucanları yiyorlar. Hem çiğ hem de pişirerek tüketilen solucanların protein açısından zengin olduğu söyleniyor. Peki siz ağaçtan çıkan solucanları yer miydiniz? Bu video Filipinler'de küçük bir köyde çekilmiş. Bir süredir çok sayıda insanın hayatına son veren dev timsah sonunda yakalanmış. altı metre uzunluğunda bir ton ağırlığındaki dev timsahın yakalanma anları işte böyle kameralara yansımış. Kayakçı her zamanki gibi rutinini gerçekleştiriyor ve kayıyor. Ama arkasında onu takip eden ayıdan tamamen habersiz. Kadın muhtemelen bundan sonra kayak yapmadan önce bir kez daha düşünecek. Tayland'da bir turist odasının tuvaletinde böyle bir manzarayla karşılaşmış. Klozetin içinden çıkan bu garip hayvan sizce ne? Eğer bir gün yolunuz Tayland'a düşerse böyle küçük sürprizlere hazırlıklı olmalısınız. Denizin tadını çıkarırken dalgalar bir anda size böyle bir sürpriz yapsa tepkiniz ne olurdu? Deniz çekilir çekilmez ortaya çıkan istiridyeler tüylerinizi diken diken ediyor, öyle değil mi?
Florida kıyılarında açılan bir teknenin davetsiz misafiri var. Sudan fırlayan köpek balığı tekneye düşmüş ve demirlerin arasında sıkışmış. Bir süre köpek balığına yaklaşmakta tereddüt yaşayan insanlar daha sonra bir çubuk yardımıyla köpek balığını suya geri göndermişler. Eminiz birçoğunuz bu müthiş denizde sörf yapan kişinin yerinde olmak isterdiniz. Maldivlerin en özel adalarından birisi olan Vaatu Adası'nı özel kılan şey, geceleri gelgit olayının yaşandığı sırada kıyıda ortaya çıkan mavi renkli sürpriz ışıltılar. Sahilde yaşanan bu muhteşem olayın nedeni ise kıyıya vuran dalgalarda bulunan ışıklı planktonlar. Tek hücreli canlılar olan ışıklı planktonların içerisinde biyolojik olarak elektrik üretebilecek kadar teknolojik bir yapı saklı. Bu inanılması güç teknoloji, rahatsız edildiklerinde bu minik canlıların koca bir sahili masmavi yapmalarına sebep oluyor. Tüm bu yaşananlarsa biyolüminesans olarak biliniyor. Sıradaki görüntüde timsah zor durumda. Yolun kenarında sakince duran timsaha yaklaşmak cesaret istiyor. Ama cesaretini toplayan biri timsaha yaklaşınca çenesinin üst tarafının olmadığını fark etmiş. Böyle bakınca neşeli gibi görünüyor ama gerçekte çok acı çektiğini tahmin etmek zor değil. iki bin on bir yılının Mart ayında gerçekleşen Tohoku depreminin öncesinde Japonya sahillerinde ilginç bir olay yaşanmış. Birçok mitolojide karşımıza çıkan deniz ejderlerine benzerlikleriyle dikkat çeken bir canlı denizin derinliklerinden çıka gelmiş ve karaya vurmuş. Ardından depremin meydana gelmesi bu balıkların deprem habercisi olabileceği yönünde bazı düşüncelerin oluşmasına sebebiyet vermiş. Dev kürek balığı adındaki balık yanlardan bastırılmış gibi yassı bir yapıya ve on bir metreye varan uzunluklara sahip bir balık. Sıradaki görüntüde kıyıya çekiç kafalı köpek balığı vurmuş. Florida kıyılarına vuran köpek balığı sahilde yüzen insanları tedirgin etmiş. Daha sonra ise birkaç kişinin yardımıyla evine geri gönderilmiş. Daha önce hiç spor yapan bir fok balığı görmüş müydünüz? Görüntüdeki fok balığı eğitmeniyle birlikte mekik çekiyor. Avustralya'ya bağlı Christmas Adası'nda üreme zamanı gelen kırmızı yengeçlerin göçü renkli görüntüler oluşturmuş. Milyonlarca kırmızı yengeç adanın merkezinden kıyılara doğru yola çıkmış.
Rakunlar dünyanın en sürprizlerle dolu hayvanları olabilirler. İşte bir rakun düz bir duvara tırmanıyor. Örümcek adama benzeyen rakun metrelerce yüksekteki çatıya nihayet ulaşabilmiş. Kamera kaydı olmasa eminiz kimse bu arabanın ortasından ağaç geçtiğine inanmazdı. Fransa'da insanların şaşkınlıkla baktıkları bu manzara herkesin aklını karıştırıyor. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Aslında her şey bir sanat çalışmasına ait. Takım çalışması işte böyle olur. Anne rakun başka bir rakunun yardımıyla yavrusunu işte böyle yukarı çekmiş. Otoyolda giderken dikkat geyik çıkabilir tabelası çıkarsa dikkat edin. Çünkü gerçekten de çıkabilir. İşte otoyola bir anda fırlayan geyik sürüsü ve yaptıkları. Sırada bisikletçilere meydan okuyan bir deve kuşu var. Gelin bu nefes kesen yarışı izleyelim. Sizce bitiş çizgisine ilk kim ulaşmıştır?